Aynen.
Şuraya atlayalım ya. Yine isterseniz o kadar beklemeyelim.
Ama C yedi çok tehlikeli adam.
Sıcak hava ya.
Ya o tavşanların hiç işi gücü yok. Gece kutudan çıkacaklar, gelip üstünde çıkacaklar, burada gezecekler.
Atlayın.
Ziya.
Evet.
Dur yarın Ömer'den Esile'ye şey getireyim, tavşan getireyim.
Hı?
Tavşan tavşan.
İyi lan şu an ne diyeceksin lan?
Ömer, Ömer oynasın yani.
He, olur.
Altımızda dörtlü bir grup var.
Bunu şarjı bırakacağım mı?
Evet.
Şöyle bir telefon var. Bir silah bulsak şu evlere git istersen. Sağ taraftaki. Bunlar oraya mı gidiyor bilmiyorum ki. Onlar indiler bence ya. Araç gördü, araca gidiyorlar. Ben gördüm gördüm. Araç geliyor. Araçla gidecekler.
Bota yetiştim.
Oğlum alsana şunu ya.
Ben bota gideyim. Bota telefonu alayım.
Vallahi bayılmış.
Koskoca evin içinde hiçbir bok çıkmadı lan.
Yani ben burada benim tabancayla, tabancayla. Düşünün yani. Hangi tabancayla olabilir değil mi?
Kara silah var mı orada?
Ben o adamı ben o adamı tabancayla
Mutant var.
Ha?
almışım. O da ön tabanca şu şey tabanca yok mu?
Mutant.
Boktan tabanca. Alt patlar. Onunla almışım.
Ha, burada nereye bakalım?
Bunlara bakmayak mı?
Watch out!
Bak bak. Zaten alan bu tarafta.
Vay yavrum. Nasıl bir yokluğa düştük ben bilmiyorum ki.
M on altı var. Kara burada M on altı var ha.
Watch out! Watch out!
Bende de var abi.
Size doğru geleceğiz de. Hiç silahımız yok ki anasını satayım. Bende de pompalı var valla.
Bizde ya maşallah full artı full.
Sen alırsın.
altı x bulduk.
Malzemeler, Malzemeler bende.
Kara adam var ha.
Gel gel gidelim.
Bilmiyorum ki gerçek sıkıyorlar ama. Ya bize sıkmıyorlar. Botmuş.
Bir tane U M P buldum ben ya. Hadi gel oraya doğru gidelim. Aha.
Burada.
Yok şu anda lazım değil bana. O her yerde arbelet var ha. Arbelet de arasam bulamazsın.
Havaları çek, havaları. Hemen gidelim. Adam var.
Ben size, size doğru geleceğim.
Uzakta var. Uzi var.
Kara yedi, kara yedi altmış iki lazım ha. Burada beş elli altı var, alacaksın.
I got supplies. Supplies.
Benden, benden yedi
Burada Scarlet var, almak isteyen varsa.
Al elli iki tane attım abi.
beş elli altı fazlasa ondan da var.
Ben vereyim. Dur.
Geldim sonra.
Sen içindekini aldın mı?
He aldım.
Aldım.
Araba geldi. Araba geldi kara.
Evet.
Yok bin bin bin. Bir şey olmaz. Yedi canlı gibi, kedi gibi aynı. Araba orada mı da ala?
Bence gitti. Kara, kara mermi verecek mi?
Kara şu
Hayır.
Yürü.
bu evlere geçmiş olabilirler. Şu adamlara şu eve geçmiş de olabilir adamlar.
Marked a location.
Direkt bastı gitti bana. Durmadı.
Drop'a git, drop'a sağ tarafta.
Çok uzaklı.
İki. Hmm. At at.
Bu evlerde, bu evlerde duruyor.
George Pıldız.
Bir adam.
İki seviye kask var burada. Bulamayan varsa.
Evet abi. Yukarıdan.
Bende var altmış tane. Gidelim mi? Gidelim şunlara.
Evet.
Şunları gidip bassak çok iyi olmaz mı?
Dürbün ayarı nasıl? Ziya abi.
Anlamadım.
Dürbün ayarı nasıl?
Bu, bu contra da ben aldım.
Kara Kara mu- mu- Mutlu da öldü Kara.
otuz iki lira.
Marked a location.
Kulaksız
Git git devam et sen. Devam et devam et.
Hemen
Bas bas bas.
bitmeden.
Sungur buraya niye geldin Sungur? Çık buradan çık.
Watch out!
Bir zaman.
arabayı arkaya mı alalım, içeri mi alalım? Arabaları yoksa mecbur gelecekler.
Bütün var. yedi altmış iki isteyen varsa otuz tane alırsın.
I got supplies. I got supplies.
Bekleyelim mi burada, gidelim mi?
Düşman görüldü.
Beraber karşılıklı sıkalım. Karşılıklı birbirimize sıkalım, onlar gelsin.
Evet, evet.
Araba halen orada duruyor.
Ben sana söyledim. Sen yok. Bu oyun en son kilitlenmişti ya.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
O şu araçla gelecekler.
Marked a location.
Ara, araç çıktığı zaman, yakınlaştığı zaman tarayalım aracı. Bende iki x var.
Siyah bir arabanın olduğu yerin üstünde adam var mı? Sanki bana öyle gözüküyor.
Yok yok.
Şurada.
Burada değil mi bak?
Marked a location.
Aynen.
Yok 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 adam değil.
Adam gibi gözüküyor.
Arabaya binip biz gitsek adamları daha iyi olur da işte yerini bilmiyoruz adamların sıkıntı.
Adamlar kilisenin orada ya.
Keskin nişancısı olan var mı?
Mini var.
Maalesef.
Burada susturucu var tamam. Bu binada.
Watch out!
Ama alan geliyor ama adamlar gelmiyor. Yok yok bu adamlar gelmeyecek. Adamlar gitmiştir. Ben alırım.
Ne? Yok var var. Bir de var.
Dikey olsun, kompansatör olsun ben alırım.
He? Ha. Gelin arabaya.
Uzatma şarjör faz, fazladan olursa onu alabilirim.
Arabanın gerçi benzin aldım arabanın.
Sungur dikeyi ver bana.
Araba geliyor.
E, al al ver.
Araba geçti bak. Beklemedik. Bilmiyorum ki.
Allah nereye gitti bu araba?
Hadi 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 hadi.
Watch out!
Aha.
Helal. Helal.
Abi beş elli altı M dört var.
Bir kişi miydi bu? Ama bu araç değildi sanki ha.
Bu arada. Bu arada.
Yer değiştirmişlerdir ya. Tam yer değiştirmişlerdir.
dört dört x isteyen varsa atabilir. M dört var burada. yedi altmış iki var. Abi.
dört X. Aa, ben aldım yanlışlıkla. Bıraktım. dörtü bıraktım. Uzatma şarjör bulamadım ya. Adamlarda var mı da acaba? Bakmadım, dikkat etmedim.
Bir de var burada bir sanki var. Ha sağdan sıkıyor adam.
Adam. Oy.
Araca binip gidelim.
Beni kaldır, beni tut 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 beni.
Aracı alacağım, hemen kayanın arkasında binin. Gel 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 Sungur.
Dur bir saniye, kit basayım, kit basayım bir saniye. Bas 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 bas. Bende var var.
Bende var.
Bende var var.
Var abi.
Kit, kit de var. Sis de var iki tane. Tamam. Yok yok. Git git alana gir.
Dur dur dur.
Alana girin alana. Alana girin. Niye hasar yemeyelim. Onun için diyorum ya. George okuldan bitecek alanda. Karşıya mı geç? Yok. Geç geçebilir miyiz oradan? Çok.
Bu adam var. Karşıda adam var.
Köprüyü tutalım, köprüyü tutalım.
Köprüyü tutan var.
Kırmızı kulübede adam var.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Köprüyü, köprüyü bekle burada.
Bende dürbün yok. Ona göre oynayın siz. Ha, şey var ya, bende keskin nişancı yok onun için. Sen kullan. Bizim geçmemiz iyi oldu, iyi oldu. Onun gel- gelecekler zaman ararız.
Bence önümüzde.
Ben şuradan aşağı suya bakacağım.
Aynen öyle.
O zaman biz kendimizi göstermeyelim. Alan gelirse geçecekler bunlar mecbur. Biz aracımız var.
Alan, alan gelmez yani.
Ee, bakacağız artık.
Suyun içinde.
Alan
Watch out! Watch out!
İki taneydi benden.
altımızdalar. Ben sağdan
Alana, alana gidelim. Alana alana. Alana gidelim. Ölür zaten.
O gemi yerini öldürecek.
Alan, hadi bilo.
Geldim, geldim, geldim. Karşıdan gemi gidiyor.
Watch out! Watch out!
Boş ver, boş ver. O ölür zaten. Yetiştiremez o.
Biz
Ulan o adama kaç tane vurdum o üstün içindeki adamı. Adam suda öldü ya. Suda.
Bir tanesi alana gitti. Alana düştü bir tanesi. İkisi düştü. Üçü düştü.
Allah. Kit fazla kitim var benim bir tane. Enerji içeceğim yok. Onu söyleyeyim. Kiti attım.
Uzun şarjör. Attım.
Uzun şarjör mü? Dur, dur ben atayım. Bende iki tane var. Bende iki tane var. Attım uzun şarjör.
Üçü de bence alanda gitti.
Gidiyor. Bence biz de alana gidelim. Drop düşmüş. Ön, önümüze drop düşmüş. İn Bilal. Oyun kasıyor.
Benim de araya gitti.
Adam var oralarda, dikkat edin.
Oyun kasıyor ya. Buralar ya sağ tarafımızda, sağ tarafımızda.
Sağda. Sağda. Evet. Sağ, araba iki.
Bak atıyorlar bize.
Ben orada, ben orada. Biri burada, biri burada.
Dropta adam var, dropta adam var.
Hadi be. Bir de arkamdan geldi. Arka, ar, arkamdan geldi ha.